Abim başlamıştı. Ben de haylaz bir çocuk olduğum için artık ailem bunalmıştı bu durumdan. Zorla gönderdiler. Orada tutundum. Deprem zamanı abimi transfer almışlardı. O zaman ben Ankara'nın bir kulübündeydim. Abimle birkaç defa kampa gelmiştim. Ortamı sevdim. Hani çok cana yakınlardı. Ondan sonra bir aile gibi olduk. Ben de buraya transfer oldum. Türkiye yanılmıyorsam yirmi seneye yakın o siklette bir başarı elde edemiyordu. Avrupa Şampiyonası'nın en genç sporcularından biri olarak Allah'a şükürler olsun ki ülkeyi en iyi şekilde o siklette temsil ettim. Bu şimdi benim için bir başlangıçtı. Allah'ın izniyle iki bin yirmi beş Dünya Şampiyonası, iki bin yirmi sekiz Olimpiyatları tek hedefim.
Bizimle çalışmak e, istediğini belirttikten sonra biz onu aramıza aldık ve bu süreç içerisinde e, hem Türkiye şampiyonu, iki bin yirmi dört yılında Türkiye şampiyonu oldu. E, sonra Antalya'da yapılan Turkish Open, altmış ülkenin katıldığı e, bir e, uluslararası olimpiyatlara puan veren bir e, müsabakada orada da şampiyon oldu ve Avrupa Şampiyonası'na direkt gitmeyi e, kazandıktan sonra da Avrupa'da da şampiyon oldu. E, bu bizim Trabzon'umuz için ve kulübümüz için ve ülkemiz için de çok büyük bir başarıdır. Çok büyük bir başarı. Trabzon'a büyüklerde gelen ilk Avrupa şampiyonluğumuz. Onun için hem kulüp olarak hem ilimiz olarak hem de ülkemiz olarak e, çok mutluyuz.
Furkan yaklaşık olarak bundan bir, bir buçuk yıl önce salonumuza geldi. Kendisi Gaziantep'li aslen. Kendisi depremde salonlara zarar görüyor. Hocasıyla birlikte bizim hocalarımızdan e, salonda çalışma, çalışılması yönünde bir talepte bulunuyorlar.
E, salonumuzu kendisi kendisine açtı. Kendisi abisiyle birlikte salonumuza geldi. Yaklaşık olarak salonumuzda birkaç ay çalıştı. Çalıştıktan sonra kendisinin şöyle bir talebi oldu. Ben dedi Belediyespor adına, Trabzon adına yarışmak istiyorum dedi. E, yöneticilerimiz de bunu sağ olsunlar kabul ettiler. Biz de seve seve dedik. Ve Furkan'a o şekilde bir destek olduk. Kendisi emek verdi, gayret, gayret sarf etti. Tabii ki onu yetiştiren bir hocası var. Onunla birlikte bu süreçlere geldi. Sonra bizim Belediyespor'un antrenörleri bu süreci devraldı. Furkan'la birlikte çok güzel bir çalışma ortamı içerisinde çalıştılar. Furkan da bunun neticesinde e, şampiyon oldu. E, inandı. İnancının neticesini gerçekleştirdi.